Sevgili Master Haber YouTube kanalı izleyicileri, hepinize merhaba. Ben Figen Civan. Futbol dünyasında gelişen dolandırıcılık olayları ile ilgili herkes bir şeyler söyledi. Gazeteci arkadaşlarımız da konuştu. Birçok bilgiler de ortaya çıktı. Peyderpey çıkmaya da devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü şu anda bana göre hiçbir açıklama tam net değil. Eksik bilgiler ya da öğretilmiş bilgilerle konuşuyor müştekiler. Fakat e, burada tabii ki üçgen mi diyelim artık ona, dörtgen mi diyelim bilmiyorum ama Hakan Ateş, Fatih Terim, Seçil Erzan bir de Ali Yörükoğlu cephesinde gelişen bazı olaylar var. Kim kimdir, bu işin içerisinde neresindedir? Bunları ilerleyen dönemlerde göreceğiz elbette ki. Fakat e, Fatih Terim'e bir şey soruldu mu, sorulmadı mı, işte ondan gizli mi yapıldı, yapılmadı mı gibi konular da gündemde. Ancak Emre Belözoğlu'nun Aykut Kocaman'a anlattığı bazı aktarımlar var. Onları paylaşmak istiyorum sizinle. Emre Belözoğlu, Volkan Bahçekapılı kendisinin ayrıca kuzeni oluyor Fatih Terim'in damadı olmasının dışında. Yaklaşık altı aydır konuşmuyorlarmış bir konu yüzünden. Para konusu olabilir diye düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Çünkü telafi etmek için bir hamle yapıyor Volkan Bahçekapılı ve Emre'ye böyle bir fondan bahsediyor. Benim işte kayınpederim de var, kayınvalidem de var, eşim de girdi, ben de girdim ve çok güzel paralar kazandık. Emre, yeniden bir fon açılıyor, lütfen sen de bunun içerisine dahil ol diyor. Bunun üzerine Emre Belözoğlu Fatih Terim'e soruyor böyle bir fon var mı diye. Fatih Terim de evet var, kazançlı bir fon, girebilirsin diyor. Biz buradan ne anlıyoruz? Mesela daha önce belli ki bir fon üzerinden bu kişi kazanç elde etmiş. Bu zamana kadar bir kazanç elde etmiş. Çünkü on bir senelik bir Florya geçmişi olan birinden bahsediyoruz Seçil Erzan adına. Bu konuda çok tartışıldı aslında, beş senede bir şube müdürleri değişir diye ama bir banka isterse şube müdürünü değiştirmeyebilirmiş. Oradaki başarısına bağlı ki Seçil Erzan'ın bu konuda başarısız olduğunu da asla söylememiz mümkün değil. Çünkü çok ciddi bir para girişi yaptırmış. Buna hiçbir şey söyleyemeyiz. Pekala, bundan sonra neler gelişti, neler oldu? Volkan Bahçekapılı götürüyor zaten Emre'nin biliyorsunuz parasını. Ve e, Emre'nin parayı alışverişinde orada herhangi bir dahli yok. Fakat gelen dekontlara ikna olmuyor. Dekont gelmemesine ikna olmuyor. Buraları zaten biliyorsunuz. Buraları ayrı bir geçiyoruz. Ve dolandırıldıklarını anladıkları noktada Emre, e, Muslera, Arda hep birlikte ne yapıyorlar? E, Rıdvan Dilmen'i arıyorlar. Rıdvan Dilmen'den yardım istiyorlar. Hangi konuda? Cumhurbaşkanı ile görüşme konusunda. Rıdvan Dilmen ayarlıyor görüşmeyi. Yani birebir kendileri zaten Cumhurbaşkanı ile konuşmuyorlar. Ve e, kısa bir görüşmenin ardından bu konuda çok tartışıldı. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı efendim nasıl e, İçişleri Bakanı'na talimat verip Denizbank bu parayı ödesin dermiş vesaire gibi. Konu tamamen bundan apayrı bir şey. Sayın Cumhurbaşkanı olayı dinledikten sonra o dönemin İçişleri Bakanı Sayın Soylu'yu arıyor ve diyor ki bu konuyu araştır. Bu konu tam olarak nedir? Bize bu konuyla ilgili bilgi ver diyor. Konu bundan ibaret ki Hem Cumhurbaşkanı talimatı hem de futbolcuların Cumhurbaşkanı'na gitmesi de çok tartışıldı. Yani burada tartışılacak ne var ben anlamıyorum. Bu kadar büyük bir para kaybedeceksiniz. Yani kendinizi bir koyun o insanların yerine. Cumhurbaşkanı'na ulaşabiliyorsanız tabii ki Cumhurbaşkanı'na bunu aksettireceksiniz. Cumhurbaşkanı da ne yapacak? İçişleri Bakanı'na diyecek ki bu konuyu bir araştır bakalım burada ne var. Çok doğru bir hareket. Yani bunu çok farklı yerlere götürmeye çalıştılar. Bu da ayrı bir tartışma konusu. Şimdi Semih Kaya'nın röportajını izledim. Semih Kaya diyor ki Seçil Erzan beni aradı, bankaya çağırdı. Banka kısmını anlatacağım. Bankaya çağırdı ve dedi ki işte iki yüz bin dolar bu senin e, kazandığın, fondan kazandığın artı bir para. Semih de diyor ki ben aşağı indim, direkt şubeye yatırdım parayı. Şubeye parayı yatırdım, çanta verdi bana diyor. O çantayla indim, o çantaya zaten iki buçuk milyon dolar sığmaz diyor. Tamam, oraya kadar bir şey yok. Parayı yatırdım diyor, sonra yukarı çıktım. Şimdi boş çantayı Semih belki daha önce parayı o kendi de laptop çantasıyla mı götürdü ki söylediği rakam dört milyon yüzdü yanlış hatırlamıyorsam. O laptop çantası, laptop çantasıyla kendisi de götüremez. O laptop çantasını neden aldı da boş çantayla çıktı bankadan, bu bir. İkincisi, havaalanına mı gitti? Ne yaptı? Niye o çanta yanında taşıyor? Onu anlamak mümkün değil. Bu iki. Daha sonra Bodrum'da fark ettim diyor. Çip sistemine göre çanta uzaklaştıkça ötmeye başlıyor diyor. Havaalanına gidene kadar o çanta ötmedi mi? Bu da üç. Bunun dışında Seçil Erzan bu kişiler tarafından, Semih Kaya ve menajeri tarafından tartaklandığını söylüyor. Şimdi bakın sevgili seyirciler, biz gazeteciyiz. Bize haberler gelir, bakarız, inceleriz. Ama bu uydurulabilecek haber değil. Yani Seçil Erzan oturdu, düşündü. Ben Arda'ya değil, Emre'ye değil, Selçuk'a değil, Emre Çolak'a değil, işte Emrah Çolak'a değil, Mert'e değil. Gideyim işte Semih Kaya'ya böyle bir iftirada bulunayım. Bakın ben buna inanmıyorum. Ha, Semih Kaya çok düzgün bir kişiliktir falan filan vesaire, bunları geçin. Ama Seçil Erzan para dolu bir çantayla ona fotoğraf atıyor, oraya gidiyor, para yok diyor. Semih de diyor ki eyvallah, çıkıyor. Böyle bir şey olamaz yani, böyle bir böyle bir hikaye yok. Yani diyorum ya, öğretilmiş şeyleri anlatıyorlar ya, öğretilmiş şeyleri anlatmayın. Neyse işin aslı çıkın anlatın. Bu çok önemli çünkü başka türlü çözülmez bu dava. Şimdi bugüne kadar kimse çıkıp net bir şekilde konuşmadı. Niye konuşmuyorsunuz? Fatih Terim'in Seçil Erzan'la aşk ilişkisi yaşadığına kadar bir iddia var ortada. Bakın burada çok ciddi iddialarla karşı karşıya Fatih Terim ve normal şartlarda Fatih Terim yüz kere konuşur, yüz kere gazetecileri arar. Böyle bir yapısı var. Şu anda üzerine atılan suçlamaları bir şekilde kendini ifade ederek anlatması lazım. Yani siz hiçbir futbolcuya bir fona yatırım yapın dediniz mi? Bu fonun o fon olmadığını biliyor olabilirsiniz. Ben bu arada bu çete ise bu, bu çetenin içerisinde olduğunu düşünmüyorum Fatih Terim. Çünkü Fatih Terim'in başka arkasında bir isim var. Onunla da eşleştirmeye çalışıyorlar. Peki gelelim Ali Yörükoğlu'na. Ali Yörükoğlu tamam paraları toplayan bir kişi. Bulgaristan'a giriş çıkışları var kardeşiyle beraber. Paraların dışarıya kaçırıldığı bu şekilde kaçır ama paralar nasıl dışarı kaçtı? Bakın bu da çok önemli bir şey. Yani Seçil Erzan paralara dokunmuyor. Ayrıca Seçil Erzan tek başına bu işi yapamaz. Mümkün değil. Yaptığımız araştırmalar sonucunda tabii diyorum ya sokaktan geçen insanlara sormuyoruz bunları. Ama oklar Hakan Ateş'i işaret ediyor. Hakan Ateş neden çıkıp açıklama yapmıyor? Neden bu kadar iddialara suskun kalıyor? Neden bankayı e, tabii ki eşleştirmek istemiyor, doğru. Çünkü o zaman ne olur biliyor musunuz? Her banka çalışanı, her banka çalışanı demiyor. Bazı banka çalışanları kalkıp da zimmetine para geçirir. Ondan sonra bankayı sorumlu tutar, banka ödemek zorunda kalır. Adam yatar içeride yirmi sene, ne olacak? yirmi sene sonra milyon dolarlarla çıkacak. E bunu bankaya e, eşleştirirseniz burada çok ciddi bir sıkıntı var. O anlamda yanlış bir şey değil ama neden herkes Hakan Ateş'i işaretliyor? Neden bu iddialarla karşımıza Hakan Ateş? Bunu çıkıp açıklaması lazım. Sessiz kalmak zaten bazı şeyleri kabul etmek demektir. O yüzden diyorum futbolcular da çıkıp konuşsun. Doğru düzgün konuşsun ama avukatlarının ezberleriyle konuşmasın. Yoksa gerçekten bak bir bardak soğuk su içmek zorunda kalacaklar bu paralara. Ayrıca şöyle bir iddia daha var. Onu da e, konuyu kapatmadan söylemek istiyorum. Fatih Terim'in Selçuk İnan ve Arda Turan'a bu kayıplarından dolayı kendini mesul hissettiği için iş bulduğu da söyleniyor. Çünkü hani Arda Turan ve Selçuk İnan'ın işe mi ihtiyacı var diyeceksin. Evet var. Şu anda e, Kasımpaşa Spor'daydı Selçuk İnan. Arda Turan da Eyüpspor'un başında. Bunlar üçüncü lig kulüpleri değil. Hiçbir teknik e, direktörlük geçmişi olmayan kişilerin bir anda böyle bir kulüpte teknik direktörlük yapıyor olması, bu da bir soru işareti. Bunlar hepsi birer iddia elbette ki. Adı geçen herkes cevap verebilir. Buyurun hodri meydan diyorum. Master Haber'i izlemeye devam edin lütfen. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın. Ben Figen Civan. Tekrar görüşeceğiz.